Marmaray Pendik durağında iki kişi kart okutmadan geçiş yaptı. Güvenlik itiraz edince kavga çıktı. O arbede sırasında biri güvenlik görevlisinin silahını almaya çalıştı. Bursa'da da gürültü kavgası yürekleri ağza getirdi.
İki kişi kart basmadan Marmaray İstasyonu'na girdi. Güvenlik görevlisi itiraz edince kavga çıktı. Biri o arbede sırasında görevlinin silahını almaya çalıştı. Pendik'te Marmaray İstasyonu'na turnikelerden kart okutmadan giren iki genci güvenlik fark etti. Uyardı ama tartışma bir anda kavgaya döndü. Tren bekleyen yolcular ve istasyonun diğer çalışanları kavgaya müdahale etmeye çalıştı. İddiaya göre şüphelilerden biri güvenlik görevlisine yumruk atıp yanındaki çuvaldan çıkardığı bıçakla istasyon sorumlusunu yaraladı. Bir başkası ise güvenliğin elindeki silah almak için yeltendi. Neyse ki görevli ona engel oldu. Olayda bir çalışan yaralandı, iki şüpheli ise gözaltına alındı. Bursa'da ise gürültü tartışması sokağı birbirine kattı. Gece vakti yüksek sesle konuşan gençleri uyaran mahalle sakini palalı sopalı saldırıya uğradı. Sekiz kişinin arasında kalan adam yaralandı. Mahalleli araya girince öfkeli kalabalık dağıldı.